Run.
Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Fewymontages kanalından benim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, baştan da anladığınız gibi oyunu akıcı ama akıcı yapan, F P S arttıran efsane bir shader pack vereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu shader pack arkadaşlar gerçekten çok akıcı, F P S boost. Önce sonrasını gördünüz zaten daha demin. Ee, bu shader pack'i almak için arkadaşlar bakın görüyorsunuz hareket bulanıklığı da var. Almak için Discord sunucuma gelip ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Neyse uzatmadan hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar oyuna geçtik. Ee, tabii ki yine Bedwars girdim.
Yok amma.
Ee, solo girmedim tabii de hile ama hile kaynadığı için bekleyemedim. Evet kusura bakmazlar inşallah. Takımı tanımıyorum yine tabii ki de. Peki e, görüyorsunuz. Gayet güzel bir pack tabii ki de. F P S'im Allah çarpsın. Onun sayesinde iki yüz artı iki yüz tavanda. Hemen gençler bir tane görünmezlik hızı alalım. Adamdaki reach'i görüyorsunuz. Bir de yani şeyler gençler. Ee, ama sakin olun. Bana güvenin. Ben hız ve görünmezlikte Allah'ın izniyle bitireceğim. Yeşil doyalıyorken hemen işlerini bitireceğim. Hemen şöyle G G.
Tezgah lan bu. Tezgah lan! Lan!
Evet gençler, intikam aldık.
İntikam güzel şey.
Ya abi uğraşam, uğraşmasınlar benimle.
Sokarım ben böyle işin içine.
Beyler, ben iptal oldum.
Hemen orta kaynıyor, ortaya bir gidelim.
Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa atıyorlar.
Hemen yeşile dümdüz dalacağım lan. İlk defa yapıyorum.
Anladım.
Aa, pardon.
Biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Yatağımız kırıldı lan. Yeşil kırıp kaçtı.
Ne kadar komik.
Sakin olun, plana güvenin.
A few moments later.
Ver çabuk ver, çabuk ver. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Kaç. Kaç. Yo, bana gelmez, bana gelmiyor işte bu. Hemen gençler iki zümrütle bir işlerini bitirelim yeşilin. Abi oyunun temel kuralı zümrüt. Bu arada Motion Blur'u da görüyorsunuz, gayet güzel bir hissiyat veriyor. Buraya gelme, Allah kahretsin, buraya niye geliyorsun? Evet gençler, gidebiliriz. Aynen. Gençler bismillah, açın cendereleri gidelim. Evet yataklar da gitti. Hemen adamımızı da alalım. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Korumaymış ya. Bir an rakip sandım. Evet gençler, iki versus üçte ne yapılır? İzliyoruz. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Adam da öldü. Ben de öldüm gençler. Adam hileymiş. Neyse hemen diğer parta geçelim. Gençler hemen diğer parta geçtik. Adamı gördünüz. Ben öldük. Beni ö- öldükten sonra adam böyle böyle yapmaya devam etti yani makro. Gençler Shader Pack ile Motion Blur birleşince gerçekten çok güzel oluyor. Görüyorsunuz siz de. Bakın yemin ederim artı iki yüz F P S daha fazla aldım. Nereden diye soracaksanız Shader Pack'ten öncekinde ben bir önce sonrası yapıyorum. Before after. Baktım. After'de üç yüz F P S daha fazla aldım. Öncesinde de iki yüz yüzlerde F P S. Farka bak yani. Hemen zümrütleri alıp gidelim. Kime gidelim biliyor musunuz? İlk ortaya gelen elenir. Bir tane elmas, bir tane de görünmezlik alacağım. Bu sefer böyle yapacağım. Normalde iki görünmezlik bir hız alırdım. Bu arada e, Shader Pack almak için Discord sunucuma gelip ücretsiz bir şekilde alabilirsin. Discord sunucum açıklama kısmında vardır. Ben e, elmas tarafına yol yap, oradan direkt kırmızıya gideceğim. Blok yetmedi. Evet, bizim arkadaş yeşili eledi. Kırdı yatağını. Şimdi sıra bende Allah'ın izniyle.
Hemen düşmeyeyim de. Hop. Hemen bir şey. Bir gap. Bir görünmezlik. Aha. Fark etti galiba. Yo yo, fark etmemiş. Ve görüşürüz. Şimdi iki versus bir, ben bunlara şuna dalacağım.
Run.
Bismillah. Evet. Bir tek mavi mi kaldı aynen. Oo, hileye bak. Canım iki, e, pres yapmayacağım. Hemen bir üste çıkacağım. Canım dolsun. Ağaca çık bekleyeceğim. Kırmızı üç kişi üç versus bir. Hiç tövbe alamam. Aa, bizim yok, bizimki de gelmedi. Oralar karıştı. Benim bekliyorsunuz. Gelmem ki. Siz gelin. Evet, mavi de geldi. Evet, karıştı buralar. Heh, uç. Sıra bende galiba. Ben de şuraya çıkarım. Gençler dalacağım. Ama alamayacağım. Hele yavaşça. Gidiyorum gençler. Aldım. Öldüm. Evet gençler. Ee, bir tek mavi kaldı. Mavi de iki kişi zaten. Alacağımızı düşünüyorum. Ölenleri halletmem lazım tabii ilk önce. Shader Pack cidden F P S arttırıyor. Denerseniz görürsünüz zaten. Discord sunucuma gelip ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Onu benim almam lazım. Evet. Onu da alıyoruz ve rakiplere görünmezlik iksiri yapıp dalıyoruz. Bir tane görünmezlik bitirir işi. Yeşil. Yeşil geliyor oğlum, bittin sen lan. Gel lan buraya. Gençler ben kırmızıya gideceğim. Adamlara tilt oldum.
Aynen aynen. Aynen.
Adamlar baksana neler yapmış oraya. Kale falan yapmış. Biri orada gençler, onu biliyorum. Diğeri ortada. Dalmam lazım. Şöyle sağ sol sağ sol.
İşte bu. Biri kaldı gençler sadece. Oha lan, kırk dokuz altın ne? Yay falan aldım gençler. Bir tane de görünmezlik var. Adamdan düştü galiba. Şimdi, şimdi şöyle bir bakalım cepheden. Adamlar nerede? Ben direkt şuradan maviye gideyim hacı. Demek ki sıra mavide. Ha? Hadi bakalım. Fark etti mi? Fark etti mi? Yok, fark etmedi.
Ne oluyor lan?
Evet, yatakları gitti. <laughs> Bir de kapatıyor Allah'ım ya. Ben bunlara dalsam alamam. Evet, yatak gitti, kaç. Gençler şu Memo yatağımızı neyim kesmiş? Yeşil. Adam bir de bizim adamı kestikten sonra bizim adamı da almış. Ortalık karıştı. Buradakiler kim la? Ha, golemmiş. Ben buradan kaçmam lazım. Geliyor mu? Gelmiyor. Çok güzel. Gençler Memo orada. Evet gençler, öldük. Hemen son parta geçelim. Evet gençler, hemen son parta geçtik. Shader Pack'ten fazla konuşamıyorum oyuna odaklandığımdan. Shader Pack gayet güzel zaten, görüyorsunuz. Anlat, anlatmaya bir şey gerek yok yani. Oyun akıcı yapıyor mu? Yapıyor. Hemen ortaya gidelim. Evet, ortaya geldik. Çok hızlı bir giriş oldu. Hemen kimse gelmeden toplayalım da şu adama dalacağım. Öl kanka sen bir. Evet, ortaya geldim gençler. Bir tane zümrüt alacağım. Görünmezlik iksiri. Al kanka. Bir tane de balta. Dolan. Bas görünmezliği. Bismillah de yürü. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç. Yazık ya. <laughs> Şundan tipe bak. Lan. Kaç. Gel bakalım gelebiliyorsan. O tuzak. Oba. Gel gel, sıra sende gel. Gel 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 hele gel gel. Gel hele gel gel. Gel lan. La gel lan, korkma lan. Gelmelerini bekliyorum da gelmiyorlar. Ben en iyisi kırmızıya bir gideyim gençler. Onlar geleceği yok onların.
Şu adama çıksam mı bir dakika? Abi sen hiç mi ateş topu düşünemiyorsun? Öldün ki. Hah. Şimdi ne yapacaksın? Lan yine ölmedi ya. Neyse gençler, ben hemen bir sarıyı öldürmek için bir zümrüt alayım. İki tane zümrütü aldım. Nereye gideyim? Base'im nere benim? Dört tane. Hemen altıyı da alalım. Sekizi de alalım. Hemen şimdik bir kılıç. Zırha yetmiyor. Bir görünmezlik. Bir hız. Tamamdır. Ben bunlarla adamları paramparçık ederim. Birini yedeğe koyalım <clears throat> ve gidelim. Açın gençler cendereleri. Bismillahirrahmanirrahim. Besmelemizi okuduk. Hadi. Evet, <laughs> gitti. Şunu da şöyle öldürelim. İki kişi kaldı. Şunları alamayız mı ya? Evet, adamlar basbayağı hile. Hile kardeşler. Olsun, sıkıntı yok. Biz hileleri de alırız. Hemen kanka ver görünmezliğimi. Görünmezlik candır can. Hemen kardeşim içeceğiz görünmezliğimi. Paşalar gibi indireceğiz adamları. Bir dakika düştü. Şu şekil. Adamlar da bizim base'e gidiyor sanırsam. Koş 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 koş. Biraz tezgah olacak ama.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Hemen biri gitti. Yani diğerine de gidelim. Ve olsun, sorun yok. Birini aldık en azından. Ben hemen şu şeye gideyim. Heh, sen git kanka. Bunlar onu alır gençler. Ben kırmızıya gideceğim. Nasıl gideceğim? Görünmezlik iksiri. Oh lan, görünmezlik iksiri. Ha evet. Gençler nasıl gideceğim? Ender Pearl'le gideceğim. Bir de görünmezlik iksiriyle gideceğim. Şimdi maviye gidelim bir. Bu base'de kimse yok değil mi? Yok.
Şimdi demir zırh alalım. Elmas kılıç niye aldım ben? Allah kahretmesin. Abo mavi gitti. Yatağımız gitti. Allah kahretmesin. Abi nasıl alamıyorsunuz ya? Gençler bu son part da çok uzadı yani. O, kırmızı mavi beklesin. Ben şunu alıp ona döneceğim. O beklesin beni, beklesin. Sudan çıkacağız mecburen. Şöyle yavaşça sinsice çıkalım. Lan adam aşağı mı atlamış?
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Evet adam öldü gençler. Şimdi şu mavi de sıra artık. Maviyi alalım yeter. Bak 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 nasıl kovalıyor. Ben hemen şuraya gideceğim. Hızlıca inşallah alırız ya, inşallah. Adam oraya gelmiyor değil mi? Adam elmas set, hiçbir şey yapamam. Şimdi gençler. Sinsice iki tane görünmezlikte bitireceğim işi. Gördü, Allah kahretmesin. Bir diğer base'e gidelim. Gençler bir taktik deneyeceğim. Buraya gelmesini bekleyeceğim. Yavaş yavaş ilerleyeceğim. Evet geliyor. Hiç çıkmayacağım. Hatta ha, şöyle bakarım. Adam nerede? Adam gitti, koş. Zümrütleri sömürme vakti. Hemen üç. üçü de yapayım. Ve base'e döneyim. Evet gençler, hızla görünmezlikte bitireceğim bu işi. Bismillah. Ve öldü. Hemen kapanışa geçelim. Kapanışa geçtik. Ee, yani dediğim gibi Shader Pack hiç kastırmıyor. Çok akıcı. Düşük bilgisayarlara bile oynatan Shader Pack ve kastırmayını bu devirde, bu yılda nasıl bulacaksınız, öyle değil mi? Ee, Discord sunucuma gelip ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Açıklama kısmına Discord sunucum var. Ücretsiz bir şekilde. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.